Ev kiraları çıldırdı, giyecek çıldırdı, yiyecek çıldırdı. Bırak dışarıda yemeği, evinde yemek çıldırdı. E, e.
İlk üç sorun nedir dediğimizde hep ekonomi, ekonomi, ekonomi dediler. Tabii ki bu artan fiyatlar, enflasyon beraberinde çok ekstrem sorunları da getiriyor.
Gerçekten çok zor günler geçirdim. Çünkü konaklama ücretinden ziyade sizlerin ödediğiniz elektrik, su, gaz gibi masraflarınız çok yoğun oluyor. Ve öğrenciyken bunu karşılamanız gerçekten çok zor oluyor.
Sağlıklı beslenememekten iyi bir eğitim alamamaya, sağlık haklarına erişimdeki sıkıntılardan çok basit denizi görmeye, vapura binmeye birçok alanda özgürlükleri, yapabilirlikleri kısıtlayan bir durum.
Hani ben e, üç çocuğumla, üç çocuğun geçimi, hele bir de kiracıysan gerçekten İstanbul şartlarında ekonomi çok çok zor şu anda. Bir şey alıyorken bir şey alamıyorsun. Hep bir e, feragatlık etmek zorunda kalıyorsun.
on dört bin lira maaş adam kira mı versin, evine mi baksın? Ekmek arası döner iki yüz elli lira. Ayran hariç, su hariç iki yüz elli lira. Bununla insan nasıl geçinecek?
Kent lokantasını açanın da, getirenin de, yiyenin de işi rast gelsin.
Çok küçük dokunuşlarla hayatı bir şekilde kolaylaştıracak, hayatı bir şekilde fırsat eşitsizliğini ortadan kaldırıp bu gelir adaletsizliğin önüne geçecek hizmetler sunmaya çalıştık.
Bizler İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak olabildiğince bütün vatandaşlarımızın yanında olmaya gayret gösteriyoruz. Bunun için çalışıyoruz, bunun için uğraşıyoruz.
Burada hepimiz yoksullaşıyoruz. Yani iş sahibi olup yoksul olmak diye bir şeyi benim aklım almıyor. Bir insanın çalışıp yoksul olması, ben bunu kabul edemiyorum. Bir insan emekli olmuş ve yoksul, ben bunu kabul edemiyorum.
Hani emekli maaşı işte biliyorsunuz yani şimdi. Emekli olduğum, iki bin ikide emekli olduğum zaman bana yetiyordu. Fakat gittikçe düştü, gittikçe düştü. Şimdi de yetmiş yaşında çalışıyoruz efendim. Tekrar çalışmaya başladık.
Ortalama geliri olan bir aile bunu bir şekilde belki oldurabiliyor ama dar gelirli, düşük gelirli vatandaşların maalesef ki bunu karşılayabilme olanakları yok.
Psikolojik destek de çok sağlamaya çalışıyoruz. Bizim mesleki elemanlarımızın çoğu işte sosyal hizmet uzmanı, sosyolog, psikolog. Olabildiğince orada onların hayatlarına dokunabilmek istiyoruz.
Dayanışma duygusu, bu kırılganlığı yenebilecek, yarına aydınlık yapabilecek tek şey bu dayanışma duygusuyla hareket ediyor olmamız, buna göre politika üretiyor olmamız, buna göre projeler üretiyor olmamız.
Yoksullukla mücadele tarımsal destekler üzerinden yürütülüyordu. Yani tarımsal destek Türkiye'de aslında fiilen yoksullukla mücadelenin yöntemlerinden bir tanesiydi. E bu da çok doğal çünkü istihdamın yüzde kırkı tarımdaydı zaten.
Kent yoksulluğu dediğimiz şeyle kent dışındaki, kırsaldaki yoksulluk aynı değildir. Orada bir dayanışma ağları vardır. Kentlerde yaşamanın maliyeti bir kere daha yüksektir. Barınmadan e, yiyeceğe kadar daha yüksektir. Dolayısıyla kent yoksulluğu daha serttir.
Kişilerin özellikle tek ebeveyn diyebildiğimiz ya da tek başına yaşlı kadın örneğin profillerine baktığımızda çevreden gelen destekler çok daha sınırlı olabiliyor. Kent yaşamının o büyük yoğunluğunda İstanbul'un içinde çok daha yalnız bir biçimde bununla baş etmek zorunda kalınabiliyor.
İnsanların eğitimden sağlığa kadar birçok konuya erişememesi de aslında yoksulluğun çok büyük boyutları arasında. O yüzden bizim hazırladığımız projelerde de çocuklarda yoksulluk nasıl e, görünüyor, nasıl tezahür ediyor, kadında yoksulluk nasıl tezahür ediyor ve bizim aslında en önemli kent yoksulluğu dediğimiz konu, yani İstanbul'da bir yoksul olmakla kırsalda yoksul olmak arasında da çok ciddi bir fark var.
İşte karnın doy- doyuyorsa e tamam yani. Affedersiniz, ben ot muyum? Ben insanım. Benim kültürel ihtiyaçlarım var, sosyal ihtiyaçlarım var. İnsan dışarıya çıkmalı, yemek yemeli, tiyatroya gitmeli, sinemaya gitmeli, sergiye gitmeli, dans etmeli, yemeli, içmeli. Ömür kısacık, kısacık. Hayat geçiyor. Her yaşın güzelliğini tadabilmeli insan dediğin canlı. Ya bir tek karnımızı doyurduk, ay ne kadar iyi şükür. E, iyi. Sinemaya gittin mi? Gitmedim. Dans ettin mi? Etmedin. Eğlendin mi? Eğlenmedin. Yemeği arkadaşlarınla yemeğe çıktın mı? Çıkmadın. Tatile gittin mi? Gitmedin.
En temel ihtiyaç barınmadan başlayan e, konuda daha birinci konuyu geçemiyoruz zaten. Bırakın ki kültür sanata erişmeyi, e, başka bir konuyu tüketimi vesaireyi, e, siz daha birinci basamakta çuvallıyorsunuz.
İnsanlar artık e, beslenmek için değil, hayatta kalmak için alışveriş yapmaya başladı. Tüm harcamalar minimalize edildi. Bu harcamalardan kastım e, aslında eğitimi de ilgilendiriyor, sağlığı da ilgilendiriyor.
Yoksulluğun etkilerinden dolayı yaşanılan e, hane içi sıkıntılardan dolayı hani bunlar oluyor. E, bu noktada da e, buralara dokunmak gerçekten çok kıymetli.
Hani ben e, üç çocuğumla, üç çocuğun geçimi, hele bir de kiracıysan gerçekten İstanbul şartlarında ekonomi çok çok zor şu anda. Bir şey alıyorken bir şey alamıyorsun. Hep bir e, feragatlık etmek zorunda kalıyorsun.
Torunum dört yaşında. Bir torunum var. Bu sene okula başladı, ilkokula başladı. Babası yazın denizde boğuldu. Mağdur bir durumdayız yani. Çünkü emekliyiz. Kira gelirim yok. Bir emekli maaşım var. E çalışmasam geçinemiyorum. E, ne bileyim yani.
Hayatını, yıllarını çalışarak geçirmiş ve vücudunun artık bir noktada yetemediği, emekliliğe ayrılması gereken noktada hayatta kalamayacak bir durumla karşı karşıya emeklilerimiz.
Aktif iş gücüne katılım sağlayamıyorlar bir noktada. Ee, yani düzenli gelir getirici herhangi bir iş kolunda çalışamıyorlar. Mevcut ekonomik koşullarda maalesef ki bu e, mümkün olmuyor. Özellikle kirada oturan aileler mesela. Yani çok yüksek kira giderleri, e, yüksek fatura ve mutfak gıda giderleri, e, eğitimin bir noktada ekonomik anlamda aileleri zorlaması vesaire. Yani bunlar e, bütüncül olarak duyduğu ihtiyacın oranını da arttırmış oluyor.
E, sosyal hizmet uzmanlarımıza başvuru geldikten sonra atamalar yapılıyor. Yani sizin başvurunuza en kısa zamanda hangi ekibin gideceğini, çünkü ciddi bir saha ekibimiz var. Saha ekibimiz e, size ulaşıp evinize geldikten sonra raporlarını hazırlamak için kendi soru setleriyle o sorularını soruyorlar, gözlem yapıyorlar.
İşte bir arkadaşımın vasıtasıyla duymuştum. O söyledi bana çocuğa. Hatta ben onu da araba gelirken görmüştüm İ B B Halk Süt Dağıtımı diye. Ona sordum nasıl alıyorsun diye. İşte yüz elli üçe müracaat ettim demişti bana. Ben de öyle aradım. Pandemi dönemiydi zaten. O zaman büyük oğlum beş yaşında falandı zannedersem. Hemen geldiler bana, hiç beklemediler yani. on beş yirmi gün sonra memurlar geldi. Ee, öyle başladık. Sonra ikinci oğlumda da hiç müracaat etmeden direkt otomatikman verildi. Öyle devam ettik. Allah razı olsun.
Sosyal Hizmetler Daire olarak ciddi bir hane ziyaretimiz var biliyorsunuz. yüz bin çocuğa her ay süt götürüyoruz. Biz yüz bin eve giriyoruz. Hani sadece oradaki meseleyi insanlar sütü vermek olarak düşünüyor ama biz o yüz bin insanı her ay aslında bir selam veriyoruz, bir kontrol ediyoruz. Her şey yolunda mı diye bakıyoruz.
Ben daha önce hiç yardım almamıştım. Ee, belediye, yani bugüne kadar gelmiş geçmiş hiçbir belediyeden yardım almamıştım. İlk aldığım Halk Süt'tü. Halk Süt'le birlikte bir de o gün benim, e, İ B B kartını verdiler bana, daha da bir şaşırdım zaten. Hani, e, dedim ki Allah razı olsun gerçekten de sahipsizin sahibi de Allah'mış yani. Aynen öyle. Ben, e, o konuda çok teşekkür ediyorum belediyemize.
Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul'da yaptığı en önemli şey nedir denirse eve giren kişilerin uzman kişiler olması.
E, bu konu nasıl bir hastalandığımızda doktora gidiyorsak bu konunun uzmanı olan sosyal hizmet uzmanlarının o eve girmeye yetkisi var. Başka hiç kimsenin o eve girmeye aslında yetkisi yok.
Ekonomik destekten ziyade e, psikolojik destek de çok sağlamaya çalışıyoruz. Bizim mesleki elemanlarımızın çoğu işte sosyal hizmet uzmanı, sosyolog, psikolog. Aynı şekilde hepimiz yaptığımız için biraz da e, açıkçası hanelerin hani psikolojik düzeylerine de ilgilenmeye çalışıyoruz. Hani olabildiğince orada onların hayatlarına dokunabilmek istiyoruz. Ve onlardan da genel olarak ya vatandaşlarımızın hepsinden çok güzel dönüşler alıyoruz genelde. Bu da bizi çok mutlu ediyor. Demek ki e, mesleğimizin yeterliliğini yapabilmişiz ve insanlara dokunabilmişiz. Yapmamız gereken işimizi yerinde yapabilmişiz diye düşünüyoruz.
Bazen öyle haneler görüyoruz ki gerçekten asgari yaşam standartlarına uygun olmayan haneler oluyor. Bunlar bizi duygusal olarak çok yıpratıyor ama biz tabii ki de hani iyileştirmek için elimizden ne geliyorsa yapıyoruz. Mesela işte eşya desteği sağlıyoruz ihtiyacı olan ha-, haneye, işte çok acil bir nakit destek, e, sunulması gerekiyorsa haneye bununla ilgili gerekli yönlendirmeleri yapıyoruz. Ondan sonra yani oradaki o dezavantajlılık durumunu olabildiğince minimuma indirmek için elimizden ne geliyorsa yapıyor oluyoruz.
Oğlum söyledi bana. Büyükşehir Belediyesi dedi, pazar desteği veriyor dedi. Ben dedi senin ismine dedi kayıt yaptım. Hayatımda ilk olarak yetmiş yaşındayım. İlk olarak böyle bir şeyle karşılaştım. Hani hep hayatım işçilikle geçti. Hani fakat ben bunu duyunca hakikaten çok gururlandım yani. Allah razı olsun başkandan.
Yani günümüz koşulları evet birçok şeye, e, müsait değil ama bizler İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak olabildiğince bütün vatandaşlarımızın, e, yanında olmaya gayret gösteriyoruz. Bunun için çalışıyoruz, bunun için uğraşıyoruz.
Pazar desteği bize hakikaten çok büyük bir destek geldi ve Allah razı olsun diyorum. Alışverişimizi de yaptık, torunumuzla da alışveriş yaptık. Allah bin kere razı olsun.
Çocukların hani e, kreş ihtiyaçları mesela bize çok fazla yönlendiren daha çok o şekilde oluyor. Yuvam İstanbul'lara yönlendirilmek isteyen vatandaşlarımız çok fazla oluyor. E, onları yine aynı şekilde yönlendiriyoruz. Hatta hani bazı aileler gerçekten hani Yuvam İstanbul'a girdikten sonra işte vatandaşımız hani işe başladığını belirtiyor ve bu bizi çok mutlu eden bir durum oluyor aslında.
Çok somut bir soru benim için. Yani Türkiye'de hep söylenir, işte çocuklara kıyamayız, çocukları çok severiz. Ama gerçekten de çocukları önceliyor muyuz? Yani çocuğun üstün yararı diye bir kavramımız var. Yaptığımız politikalar, uygulamalarımız gerçekten çocukların üstün yararını gözetiyor mu?
Yola çıkarken başladığımız e, ilk adımlarımızdan biri kreşlerdi. Yani Yuvamız İstanbul etkinlik alanlarıydı. Çünkü O yaştaki bir çocuğa yapılacak yatırımın gelecekte nasıl etkisini göstereceğini e, gerek akademisyen, gerek çocuk alanında çalışan pedagoglar çok net bir şekilde ortaya koymuştu ve e, yaptığımız Yuvamız İstanbul'ların müfredatını da buna yönelik oluşturduk.
Oğlum kendini ifade edebilen bir çocuk değildi. Zorlu davranışları olan bir çocuktu. Hatta konuşamıyordu desem yeridir. Ama Yuvamız İstanbul'la birlikte zamanla çocuğum kendini ifade edebilen, soru sormayı bilen, meraklı bir çocuk haline geldi. Ve bu çocuğumdaki bizim için çok büyük bir değişim oldu ve bu değişim bize çok mutluluk verdi açıkçası.
Yuvamız İstanbul projesini çok önemsiyorum. Okul öncesi eğitimin üniversite eğitimiyle kıyaslayacak olursanız belki mislilerce fazla etkisi var.
Ekrem İmamoğlu'nun belediye başkanlığı döneminde yapılan en önemli hizmet nedir diye sorarsanız, mesela ben bunların başına kreşleri koyarım. Neden? Kreş kadının çocuk için etkisini bir yana bırakıyorum. Kadının sosyal hayata katılmasını, yani çalışmasını, evden dışarı çıkmasını sağlayabilen bir şey. İki yaşında çocuğunu bırakıp nereye gidecek? Ne yapacak? Nerede çalışacak? Nasıl çalışacak? Üç yaşında çocuğunu ne yapacak? Aldığı para kreşe yetmez zaten.
Bunun avantajı çok fazla oldu. Bundan dolayı gerçekten Yuvamız İstanbul hem bizi sosyalleştiren hem de çocuklarımızı sosyalleştiren bir proje.
Yuvamız İstanbul Çocuk Etkinlik Merkezleri ile çocukların eğitimine katkı sunmaya başladık. Kütüphanelerle birlikte, etüt salonlarıyla birlikte özellikle de eğitimdeki fırsat eşitsizliğini azaltmaya yönelik çalışmalar yapmış olduk. Açtığımız yurtlarla birlikte barınma krizine karşı e, gençlerimize, üniversite öğrencilerimize yönelik imkanlar sağlamış olduk.
yüz bin genç üniversiteliye biz her yıl e, bir eğitim desteği veriyoruz. Bu e, üniversitelilere böyle bir can suyu gibi geliyor. Özellikle hani ilk defa İstanbul'a gelen üniversiteliler için.
Gayet rahat bir şekilde başvuruda bulundum. Sonuç olarak burslar çıktı zaten. Açıklanma süreci vardı.
İlk bursum yattığında e, mutlu olmanın yanında tabii ihtiyaçlarım da vardı. Memlekete gitmem gerekiyordu. Gidiş dönüş biletlerimi e, o burs sayesinde almıştım. Belediyenin bize olan desteğini de daha açık bir şekilde görmüş olduk. E, yalnız olmadığımızı, e, öğrenciye verilen desteğin Ekrem Başkan ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından sürekli hissettirildiğinin farkına vardık. E, bu da bizi ayrıyeten mutlu etti tabii.
Biz ailemle aslında üniversite tercih döneminde İstanbul'a geldik. O zamanlar kalacağım yer belli değildi. Burada da hiç akrabam da yoktu. Ve K Y K yurdu bana çıkmamıştı sonraki süreçte.
Yaklaşık bir ay falan bir arkadaşımda konaklamam oldu. Gerçekten çok zor günler geçirdim. Ama yurda geçtikten sonra bu konu beni çok rahatlattı. Çünkü elektrik, su, gaz gibi hiçbir ücret ödemiyorsunuz. Ayrıca sabah kahvaltıları olsun, akşam yemekleri olsun bunlar bizi ekonomik olarak çok rahatlatıyor. Ve gerçekten yurt ücreti de bir öğrencinin karşılayabilmesi gibi çok uygun fiyatlara burada konaklayabiliyorsunuz.
Bizim sesimizi böyle duyan, bizim düşüncelerimize önem veren böyle bir kurum olması çok önemli bizler için.
Çocuktan başlayıp kütüphanelerle birlikte gençlere uzanan, bölgesel istihdam ofisleriyle birlikte mezun olduktan sonra iş arayan kişilere e, uzanan, arada halk süt gibi ara kademe, e, yurtlar gibi ara kademe hizmetlerle, kent lokantaları gibi artık hem gençlere hem emeklilere yönelik açtığımız alanlarla e, tüm kenti bir nebze olsun e, nefes aldıracak e, hizmetler sunmaya başladık.
Kent lokantasını açanın da, getirenin de, yiyenin de işi rast gelsin. Geliyor, yiyor, karnımızı doyuruyor, gidiyor. Dört tevir yemek. Daha ne isteyeyim? Çoluğumuza çocuğumuza süt dağıtıyor, çocuklara şey dağıtıyor.
on dört bin lira maaş adam kira mı versin, evine mi baksın? İnsanlar geliyor yemek yiyor burada. Biz şurada ekmek arası döner iki yüz elli lira. Ayran hariç, su hariç iki yüz elli lira. Bununla insan nasıl geçinecek?
Yemek pişirmeyi kolaylaştırdı. Yaşlı kadınım pişiremiyorum ya. Geliyorum karnımı doyuruyorum, gidiyorum.
Bu gibi aslında çok küçük dokunuşlarla hayatı bir şekilde kolaylaştıracak, hayatı bir şekilde fırsat eşitsizliğini ortadan kaldırıp bu gelir adaletsizliğinin önüne geçecek hizmetler sunmaya çalıştık.
O sizin küçük dokunuşlar diye adlandırdığınız şeyler aslında son derece önemli. Bakın çünkü burada çok ciddi bir nakit eksikliğinden bahsediyoruz. Yani bir gelir üretme potansiyelinin tamamen e, neredeyse yok olmaya yüz tuttuğu bir ortamdan bahsediyoruz. Dolayısıyla burada o küçük müdahalelerin, küçük katkıların bireydeki etkisi, hanedeki etkisi çok fazla.
Şu an artık küresel bir dünyanın içindeyiz. O yüzden yoksulluğu tamamen bitiremeyiz. Ama insan onurunu kırmayacak asgari yaşam şartlarını insanlara birlikte sunabiliriz. Biz onu iddia ediyoruz zaten. Yani yapabileceğimiz çok fazla şey var. En azından hani herkesi bir anda varsıl duruma getirmek mümkün olmasa bile şu an insanlık onuru ayaklar altında, en azından hep beraber el ele verelim, onu kurtaralım diyoruz.
Umutsuzluk halinin ortaya çıkmasının nedeni terk edilmişlik duygusudur.
Bence esas itibariyle o terk edilmişlik duygusunun kırılması, bunun sistematik olarak birilerinin sizin derdinizi farkında olup sizin derdinize dertleniyor olması ve bunun da bir kurumsal yapı tarafından üstleniliyor olması bir umut kaynağıdır tabii.
Zaten temsil edilmeyen kişilerin ya da zaten sesi çok az duyulan kişilerin ihtiyaçlarını nasıl önceleyeceğiz sorusunu da getiriyor. Yani kısıtlı bir bütçemiz varken, önceliklendirmeler yaparken sesi az duyulanların sesini, katılamayanların katılımını nasıl önceleyecek politikalar geliştireceğiz? Ama işte belki de o şu soruya geri götürüyor bizi, nasıl bir şehirde yaşamak istiyoruz? Yani hayal ettiğimiz İstanbul noktasında belki biraz kafa yorup, belki orada ortaklaşabilirsek bir şeyleri değiştirebileceğiz diye umuyorum. Herhalde umut burada bir yerlerde gizli. Hayal ettiğimiz şehirlerde ortaklaşmayı başarabilirsek değişim ve dönüşüm daha çok mümkün olur gibi geliyor.